Her şeyin yolunda gittiğini düşündüğünüz anlar vardır. Kendinizi ve sevdiklerinizi güvende hissedersiniz. Aslında tam o anda kader ağlarını örmeye başlamıştır. Tehlikenin size doğru geldiğini <clears throat> asla fark edemezsiniz. İşte <clears throat> İşte bu yüzden hayatı <clears throat> İşte bu yüzden hayatta hiçbir şey hayatın kendisi kadar şaşırtıcı değildir. Siz siz olun, sağlığınızı Doğa Sigorta, tamamlayıcı sağlık sigortasıyla güvenceye alın. Tam dolu bütçe dostu. Üstelik Covid tedavisi güvenceli. Doğa Sigorta, güven doğasında var. <clears throat>